Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi sorularımızı soruyoruz. Aslanın kaç dişi vardır?
Bir düşüneyim bakayım, 91 olabilir mi?
Doğru bildiniz. Bizden tam tamına 30.000 TL kazandınız. Pardon da siz aslanın kaç dişi olduğunu nereden biliyorsunuz?
Benim hayvanat bahçem var. O yüzden biliyorum. Hacı Cavcav.
Şimdi ikinci sorumuza geçiyorum. 13 çarpı 13 kaç eder?
İlkokul sorusu bu. Tabii ki de 26 Hacı Cavcav.
Evet Hacı Cavcav. Yarışmamızın sonuncu sorusuna gelmiştik. Sizi 50.000 TL ile uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. İzleyicilerden tek bir isteğim var. Videoya abone olup like atmaları. Yarın 17.00'da yeni bölüm gelecek.